Götür yâre ver. Selanik içinde selam okunur. Aman aman. Selamın sadası bre dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır. Aman aman. Aman ölüm zulüm ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Aman ecel canım ecel, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
Diye yine. Köy tamamen boşaltıldı mı?
Sadece bir ev kaldı efendim.
Bir ev mi?
Yaşlı bir adam çıkmayı reddediyor efendim.
Aman bre. Birisi bensiz beceremeyecek misiniz? Hadi, hadi, hadi!
Eğer dışarı çıkmazsan ateş açacağız. Bu son ihtar.
Açarsan aç, korkmuyorum. Ölürüm de çıkmam evimden.
Perimenume, ateş emrinizi bekliyorum efendim.
Bunu yapamazsınız yüzbaşı. Yaşlı bir adam o sadece.
Tüfekli yaşlı bir adam kaymakam.
Bırakın ben konuşup ikna edeyim. Boşuna kan dökülmesin.
Akusemu. Herkesle tek tek anlaşmaya çalışırsak işin içinden çıkamayız. Endaksi. Asi. O yüzden sen karışma kaymakam. Ne gerekiyorsa yapılacak kaymakam. Bütün köyler boşaltılacak. Anlaşıldı mı?
Ben burada doğdum, burada öleceğim. Duydunuz mu? Dedem gibi, babam gibi bu toprağa gömüleceğim.
Defolun buradan, defolun! Defol! Defol! Oluyor oraya. Hah! Öyle olsun ihtiyar. Madem ölmek istiyorsun, sana seve seve yardım ederim.
Ateş açalım mı kumandanım?
Yakın! Yakın evi!
Delirdiniz mi yüzbaşı? Adamı diri diri yakacak mısınız?
Ben Brazi. Burada kalıp seyretmek zorunda değilsin kaymakam. Tokseriz. Hem bugün düğünüm var, hazırlanman gerekir.
Çok ileri gidiyorsunuz yüzbaşı.
Seni de o adamın yanına göndermeden hemen önümden çekilsen iyi olur. Hadi Fred Çavuş, daha ne bekliyorsunuz, hadi!
Yüzbaşım, bu emri iptal edin.
Aman Fred Teğmen, sen de mi?
Akusteme. Bizler askeriz. Katil değil. Bu yaptığınıza seyirci kalamam.
<laughs>
Evi yakmak için emrinizi bekliyoruz kumandanım.
Bunu yapmayacaksın yüzbaşı.
Sen delirdin mi?
Hemen buradan uzaklaş.
Üstüne silah çekmek. Bu yolun dönüşü olmadığını biliyorsun değil mi Teğmen?
Minanisiyiz. Merak etme yüzbaşı. Ne yaptığımın farkındayım ben. Emri geri al. Askerlerini çek.
Sen yapamazsın Teğmen. Bu sersemi hemen etkisiz hale getirin.
Emin misin Aleko? Yapamayacağımdan bu kadar emin misin? Bu kumara oynayacak mısın?
Yati. Neden yapıyorsun bunu aptal? Neden?
Bu savaş bizim savaşımız değil yüzbaşı. Biz burada İngilizlerin fedailiğini yapıyoruz. Bunu sen de biliyorsun. Aynı mahallelerde büyümüşüz. Aynı denizlere yakmışız türkülerimizi. Bizim bu insanlarla alıp veremediğimiz olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun yüzbaşı.
Tinafto. Bunları düşünmek senin vazifen değil. Senin vazifen emirleri yerine getirmek. Sen askersin.
Artık değilim. Pis herif! Hadi çek buradan adamlarını.
Oğlum da seninle yaşıttı. Çanakkale'de şehit oldu. Yaşasaydı aynı senin yaptığını yapardı. Ama boş ver be çocuk. Değmez.
Ve doğru. Değmez.
Yapamazsın demiştin. Atın bunu içeri. Divanı harpte yargılanacak. Götürün. Hadi gidelim.
Akşama kumandanımızın kızı evleniyor. Herkes davetli.
Bizim düğünde eğlenecek halimiz mi var?
Gelmeniz faydanıza olur. Endaksi. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Bütün kasabayı gezeceğiz daha.
Αφέντη μου, τι χρειάζεστε;
Όχι. Ευχαριστώ.
Αφέντη μου, ήσασταν δίκαιος.
Bugün
Biliyorum. Az önce kaymakamlıkta ne kadar sandalye varsa alıp götürdüler. Kasaba meydanında süslüyorlarmış.
isterdim ki
Kısmet değilmiş.
düğüne gelmek istemezsen sana kızmam.
Yok canım. Olur mu öyle şey? Malika ile geliriz. Hem sen benim bunca yıldır tanıdığımız kapı komşumuzsun. Seni orada yalnız bırakmayız. İnan Cemal, çok mesudum. Senin saadetini herkesten çok ben isterim. Sen ötesini berisini düşünmeden bir karar vermezsin. Seçtiğin kişi Isadora ise seni mesut edecek kişi de odur.
Γράμμα, αφέντη μου.
Το ξέρω. Αποτέλεσμα θα δώσει η δίκη.
Αν θέλετε, εγώ να γίνω μάρτυρας.
Δεν θα γλιτώσω. Σε παρακαλώ. Αυτό το γράμμα να πάει στην οικογένειά μου.
Όχι, δεν μπορώ, αφέντη μου. Αν θέλετε, μπορείτε να φύγετε.
Πρόσεχε.
Είναι ένα λάθος.
Ευχαριστώ, στρατιώτη.
Γρήγορα πηγαίνετε. Είναι ο γάμος.
Kaymakamım? Gitmiyor muyuz?
Nereye?
Berbere. Damat tıraşı için bekletiyorum adamı.
Beklemesin, cümbüşe gerek yok.
Kaymakamım, mahsuru yoksa bir şey sorabilir miyim? Kıyafet olarak ne düşündünüz? Ben geçen gün gelen heyettekilerden birinin kıyafetini çok gösterişli, çok alafranga buldum. Aynısını diktiriyorum anama. Anam da dedi ki... Aa, kime anlatıyorum ben ya? Edep, adap kalmadı.
Kutsal Meryem. Aya Maria. Beni ve kocamı mutlu et. Yuvamıza yalan girmesin. Öfke girmesin.